Allah Adem'i yarattığında, Adem babamızı ilk yarattığında melekleri topladı. O meleklerden kardeşlerim dedi ki ben yeryüzünde insan yaratacağım dedi. Melekler, Kur'an ayeti bu, hemen Allah'a şöyle itirazda bulundular. Ya Rabbi, yeryüzünde yeniden kan dökücü varlıklar mı yaratacaksın? Bakın, meleklerin aklında ne kalmış? Daha önce bize benzer canlılar yaratılmış Adem'den önce. Bir nesil, bir alem gelmiş geçmiş, onların kıyameti kopmuş. Biz sonra yaratılmışız. İlk insan diyoruz ya, ilk insan değil Adem. Adem'den önce başka canlılar da yaratmış Allah. Bize göre, biz insan nesline göre ilk insan Hazreti Adem. Allah başka başka alemler yaratmış. Onları melekler biliyorlar. Ve diyorlar ki yeniden kan dökecek canlılar mı yaratacaksın? Demek ki birbirini öldüren kavimler gene yaratılmış. Değerli kardeşlerim, biz bilgiyi insanlığın şu anda çok gelişti zannediyoruz. Şu anda diyoruz ki insan teknolojiyi çok geliştirdi, şöyle oldu, böyle oldu. Halbuki insan teknolojiyi kaybetti aslında. Daha önce daha büyük teknolojiler vardı. Ya ben size söyleyeyim, hayvanın öksürmesinden anlayan çobanlar vardı. Bu hasta olmuş derdi. Doktor moktor değil, tıp mıp okumamış. İşte bu diyor, yeni diyor, yaş yonca yemiş diyor, ölür bu diyor, hemen şunu yapalım diyor. Tedavisini biliyor. Biz insanoğlunun mesela tarhana çorbası, tarhanayı kaç bin yıldır kullanıyor insanlar. Ney bu? Kurutulmuş gıdalar. Sağlıklı mı? Sağlıklı. Sizin teknoloji deyip fabrikalar kurup makinalı, makina yağlarının arasında ürettiğiniz o sıvılarla, kimyasal maddelerle bir aylığına koruduğunuz peynirleri, şunları bunları bizim babalarımız, dedelerimiz, atalarımız bin yıllardır toprağın altında bozulmadan koruyorlardı. Teknoloji insanda eskiden daha daha güçlüydü, daha doğaldı. Mesela biz patlıcanı, biberi, bamyayı kuruturduk, domatesi. Kurutulmuş gıdalar sizin kutulara girmiş o cicili bicili, allı benili o fabrikasyon gıdalardan bin kat daha sağlıklı. Yani biz teknolojiyi, kuru gıdanın kışın yeneceğini nereden biliyor bu adamlar? İlkokul mezunu bile değil. Nenem nereden biliyor konserve yapmayı? Kimden öğrendi? Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'de bak, ilime bak, ilim. İlim sadece üniversitede olmaz. İlim sadece okulda olmaz. Onlar da ilim.
İlim gayreti, yani ilim sahibi olamasanız bile ilim yolunda gayret etmek çok sevaptır Allah katında. Yani okula gitmek, üniversiteye gitmek Allah için bir şu anda üniversiteye giden, okula giden, hangi okul olursa olsun bir çocuk sabah kalktığında Bismillahirrahmanirrahim deyip Ya Rabbi ben okuluma bilgi sahibi olmak, anama, babama, ülkeme, insanlara faydalı şeyler öğrenip iyi bir insan olmak için okula gidiyorum dese, teneffüsteki tuvalete gittiği dakikalar bile ibadet diye yazılıyor, biliyor musunuz? İlim bu kadar kutsal Allah katında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.